Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusul rabbina bil hak. Sallu alâ rasulina Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbina Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yevme nekulu cehenneme lehel imtele'ti ve tekulu hel min mezid. İlâ âhir ayet sadakallahu azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban ve bellighna Ramazan. Sadaka Resulullah fîmâ kal. Ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Risale-i Kudsiyye. Şu birkaç hal oldu, sebep oldu Risale. Zuhura geldi, gelmeyen hayale. Hususa rabıt aslı visale, oluptur rükn-i azam cümle hale. Bu teşvişten geç bakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Allah Celle Celaluhu sohbeti hayırlara vesile etsin inşallah. Dersin evvelinde Risale-i Kutsiye'den beyt. Allah dostlarının kelamından bir nebze de olsa tasavvuf, tarikat duyulsun, bilinsin, yaşansın, amel edilsin. Şeriat kenzi hak, miftah tarikat babında. Şu birkaç hal sebep oldu Risale. Bu Risale-i Kutsiye'nin yazılmasında birkaç tane sebep vardır, hal vardır. İleride de anlatıyor bunu. Birkaç sebeple beraber. Zuhura geldi, gelmeyen hayale. Hayale gelmeyen şey zuhura geldi, ortaya çıktı. Hususa rabıt aslı visale. Her işte insan ya kızdığına rabıta yapar ya da sevdiğine rabıta yapar. Mevla'ya ulaşmak için rabıta olup rükn-i azam cümle hale. Bu nedir? Rükn-i azamdır. Yani büyük bir iştir. Bu teşvişten geç. Bu vesveselerden geç. Kalp ayna gibi. Ona ne aksederse, ne gelirse onu aksettirir. Evet. Terzi Baba'nın şu beyti var. Ahlakıyla ahlaklanan da. Tarik-i rabıta aslı usuldür. O dahi ba'is-i seyri usuldür. Sakın terk eyleme o şule paki, anınla varlığın bulsun helaki.
Tabii ki rabıta. Bu yolda rabıta nedir? Aslı usuldür. Yani usullerin, asılların en özü, mayası, zübdesi budur. O dahi baisi seyri usuldür. Nedir? Seyri sülüğe Mevla Teala'ya vasıl olmaya nedir? Kolaylaştırıcıdır. Rükû azam olduğu için rabıta. Sakın terk eyleme o şuulu paki. Bu meşguliyeti sakın terk etme. Her zaman için lazım. Her zaman için gözünü kapattın. Hatta Risale-i Halide der ki Hazreti Ebubekir radıyallahu anh tarikatımızın ikinci piranı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra Ya Resulallah, ben halaya girdiğimde sizi hayalimden çıkmıyorsunuz. Oradaki, oradayken bile gözümün önüne geliyorsunuz. Yani pişmanlık, acaba yanlış mı yapıyorum diye söyleyince bu rabıtanın, sevginin, muhabbetin kemale gösterir. Sakın terk eyleme bunu işte. Anınla varlığın bulsun helaki. Adam aldığı arabaya rabıta yapar. Sevdiği hanıma, tuttuğu takıma, hangi neyi tutuyorsa, neyi seviyorsa, artık neye aşıksa onları yapar. Bir başka beyit. Risale yazmaya bu oldu illet. Eğer çok, çok ise budur bidayet, dahi manada hem oldu işaret. Bu hizmette bu ismet ola, ola alet, bu kemterle olan hakka gidelim. Cemali ba kemal seyredelim. Risale-i Kutsi'nin yazılmasına bazı illetler oldu. Nedir bu? Eğer çok ise de budur bidayet. Dediler bin iki yüz yetmiş bir yılında sene, sene bin iki yüz yetmiş bir dahi Muharrem'den bir geceydi. Dahi on biri bugün, bugünlerden galip eriydi. Gece iyiydi, gönül dertliydi ki dediler gel Azak'a gidelim. Heyet geldi manevi heyet, gel seni Hak'a götüreceğiz dediler. Sen bize takıl dediler. Götürdüler maneviyetin işaretiyle dahi manada hem oldu işaret. Onda manevi alemde ne yaptı? İşaret ettiler. Bu hizmette bu ismet ola alet. Bu Risale-i Kutsi'nin yazmasında İsmet Garibullah Büyükşehir Efendi ne oldu? Alet oldu. Bu işe vesile sebep oldu. Bu kemterle ol hakka gidelim. Bu ziyade noksan olan kemter, ziyade noksan demek. Bunlarla beraber bu iş olacak. Bunlarla iş yürüyecek. Ya Allah-u Teala onlardan istifade etmeyi nasip eylesin. Efendi babamız Alaeddin Efendi Kuddise Sirruhu. Ne kadar çok meşayihten bahsederse o kadar, o kadar feyiz muhabbet hasıl olur. Efendi, Efendi Baba Kuddise Sirruhu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabeden olan Sevban radıyallahu anh bir gün mahzun gördü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu. Ne oldu ya Sevban? Seni hüzünlü görüyorum ya Resulallah, yarın ahirette siz peygamberlerin makamında olacaksınız. Biz ise normal avam insan olaraktan kalacağız aşağıda. Sizinle aynı yerde olamayacağız. O meşhur hadis-i şerif söylüyor. El mer'u ma'a men ehabbe, kişi sevdiğiyle beraberdir. Efendi Baba Alaeddin Efendi Kuddise bu kıssa yandıktan sonra işte rabıtanın özü, rabıta aslı budur. Sevdin mi rabıtayı ettin. Sevmedin mi bir şey etmezsin. Evet.
Kulakları ağır işittiği için Hafız Efendi hatma hacegandan sonra az bir şey değil. Yolumuzun usulü. seksen tane tarikat dersine bedel. E, hatma hacegan hatmesi. Kaç tane meşayihimizin hatma hacesini ediyoruz. Hafızı kelamı, kavi hafızı. Yani kavi hafız deyince Mevla nereye gönlünü akıtmış, hatırını nereye getirmiş oradan okuyan. Böyle belli, belli yerlere okuyan değil. O hafız okuduktan sonra sorar sen niye buradan okudun diye. İstediği cevap işte Mevla buraya hatırımı getirdi. Burasını okundu ki insanların buradan duyacağı müjdeler, azaplar, tehditler ne varsa bunlardan haberi olsun. Bu ayetler Kur'an-ı Azimüşşan bin dört yüz önce geldi ama sanki ilk defa nazil oluyormuş gibi o havayla, o şeyle, manevi atmosferle dinlemek lazımdır. Yevme o günde üzkür hatırla. Ne kulü biz demiştik Allah Teala diyor. Li cehenneme, cehenneme Allah Teala konuşacak cehennemde. Elim teleti doldun mu? Allah-u Teala cennete ve cehennemi dolduracak. Hatta cennette boşluk kalacak. Efendi Aleyhisselam'ımız bu, bu ayetlerin tefsirini anlatırken, Kaf suresinin otuz, otuz dördüncü ayetini anlatırken cennet boş kalacak. Allah-u Teala cennet doldurmak için insanlar yaratacak. Allah'ın elinde. Ve huve alâ kulli şeyin kadir. Her şeye kadirdir Allah-u Teala. İmteleti doldun mu? Ve tekûlü hel min mezid, cehennem diyecek daha yok mu? Yok mu daha? Allah-u Teala bütün Müslümanlara imanla güçlü bir salih amelle inşallah Mevla Teala huzuruna kavuşmak nasip etsin. Hep, hep duamız zaten budur. Ve üzlivetil cennet. Şu anda Allah-u Teala Hazretleri cennet ve ehli sünnet ve cemaat itikadına göre cennette, cehennemde yaratılmıştır. Hali hazırda bizi bekliyor. Ve üzlifetil cennet, cennet hazırlandı. Lil muttakine, muttakiler için gayre ba'id, uzak değildir. Cennet yakın. Yani ayakkabının ucu kadar yakındır. Bu kadar. Aynı şekilde cehennem de yakın. Bir insan öyle güzel amel eder ki dersin bu adam cennetlik ama bir yanlış yaptığı harekette, bir yanlış yaptığı amelle şeyle, yanlışlıkla Allah korusun cehenneme gider. Bir adam da aynı şekilde hiç ameli yoktur, bir şeysi yoktur. Ama yapmış oldu dersin bu kesin ki cehennemliktir ama Allah-u Teala bir amelini beğenir, hoşuna gider. Kulum bu hoş güzel oldu diyerek kabul eder, onu cennete koyar. Yani cehennemlikken bir yapmış olduğu amel e olmadı mı sah- şeyde sahabe zamanında bir, bir adam e, kuyudan su çekti, köpeği suladı, su içirdi. Hatta işte kap yoktu, ayakkabısının içine koydu, o şekilde içirdi. O şekilde ama hiçbir yani güzel bir ameli yoktu. Allah-u Teala onu affetti. Bu yaptığında, hayvana baktığından, hürmetinden, sevgisinden, merhametinden dolayı Allah onu affetti. Bir kadın da hayvanları hapsetti. Güya ona ceza verdi. Onları da heder etti.
Allah korusun ona sebepte cehennemi kazandı. Ya. Ve üzlifetil cenneti, cennet Allah Teala hazırladı. Lil muttakin, takva kullar için, Allah'tan korkanlar için. Bize en çok şu anda Allah'tan korkan insan lazım. Gayrı ba'id, uzak değildir. Hâzâ mâ tu'adun likulli evvâbin hafiz. Bu Allah-u Teala'nın vaadi kim için? Likulli evvâbin hafiz. Allah-u Teala yönelenler için. Nesefi tefsiri burada diyor ki Efendi Hazretlerimiz aynısını söyler. Kim ki öğlen evvelinde, öğlen içerisinde, öğlenden önce kim dört rekat namaz kılarsa, kuşluk namazı burada şeyde tefsirinde anlattığı Nesefi'nin de. Evet. Her kim gündüzün evvelinde dört rekatlı kuşluk namazını muhafaza ederse Allah-u Teala ona Allah'a yönelici olduğu halde hududuna ziyade muhafaza edici olur. Aynı şekilde akşam namazında kılmak lazımdır. Kim ki kuşluk namazı kıldı on ikiye kadar kılacaksın. dokuz on iki arası. İşrak yediye yirmi kala güneş doğuyor. yediye on geçe yedi buçuk arası işrak oluyor. İşrak namazı ayrı. Güneş doğduktan sonra yarım saat kırk beş dakika. Kuşluk namazı ondan sonra kaba kuşluk dokuz on iki arasında kılacak. Kim kılarsa bunu iki namaz sünneti gibi onun muhafazada devam ederse Allah-u Teala rızkına bereket verecektir. Kabir nurlu olur. Azap çekmez, azap görmez. Bunlar vardır. Ve bunları kılmak lazım. Normalde bizim zaten vazifemiz farz namazları eda etmek. Farz namaz konusunda firemiz olmayacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir sahabe geldi radıyallahu anh. Ya Resulallah, annem de sağ babam da sağ, hangisine hizmet edeyim? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üç sefer annene, annene, annene sonra babana dedi. Başka bir sahabe gene geldi. Ya Resulallah, bana en faziletli, en hayırlı bir amel söyle. As-salatu ala vakti. Namazı vaktinde kılmak. Kazaya bırakmadan. Vakit girdiği gibi. Yani kulağın ezanda olacak, abdestin hazır bir şekilde camiye, cemaate kavuşacaksın. Yani son cemaate, son şeye kavuşmak değil. Yani adam ezanla halaya gidiyor. Farzın sonuna zor yetişiyor. Abdest alıp gelene kadar. O değil. Ama ezandan önce hazır olup vakitlice namazı vaktinde, ilk vakitte kılmak. Es-salatu ala vaktiha. Namazı vaktinde kaza, şey, eda etmek kaza değil. E, vakit içerisinde kılmak eda. Eğer namazı başlayıp kılamadı, kıldı ya da yarım bıraktı, olmadı, bir, namazı bozacak bir şey mesele oldu, ifsad etti, onu tekrar bir, bir kılması iade. Vakit çıktıktan sonra kılmak da kazadır. O yüzden hep namazlarımızı eda ile kılalım. Kaza değil de eda. Kazaya kalmasın Müslümanın namazı. Bir namazda kazaya kalırsa vay halimiz olsun ümmeti Muhammed'in hali. Evet. Hâzâ mâ tu'adun likulli evvâbin hafîz. Allah-u Teala Hazretleri bunu vaat ettiğini kendi yöneldenler için hazırladı. Men haşiyer rahm, kim Allah'tan korkarsa bir gaybi, gıyabı gaybı olaraktan ve câbi kalbin munib, Allah-u Teala'ya ne yaptı? Kalbi yönelmiş bir şekilde geldi. Üdhulûhâ biselam. Oraya selametli bir şekilde. Selam. Her zaman lazım. Selam. Selametli olmak. Adamın bir tanesi Sabah namazı vakti kılmış, namazı kılmış, çıkmış, e gidiyor, av merakı var, ava gidecek. Ormanlık dağda kimse yok, sessiz, ışık, karanlık, bir şey yok yani, bir yol aydınlatacak. Bir hışırtı duyunca kalbine bir korku geliyor. Biraz daha bekliyor derken karşıdan bir adam geliyor, selam verince selam verince o kadar rahatlıyor ki kalbi efendim o kadar mutmain oluyor ki ve aleyküm selam diye seviniyor. Çünkü niye? O saatte pek tekin olmaz. Değil mi? Ödhuluha, siz o cennete girin. Nasıl bir selam? Selam bir şekilde. Selametli. Selam dünyevi ve uhrevi bütün meşakkatten uzakta olmak. Zâlikel yevmul hud. Burada siz ebedi kalacaksınız. Burada ebedi kalacak. Çıkmak yok. Cennetten çıkış yok. Yani bir girip çıkın bir havaalanı yok. Böyle. Evet. Efendi Hazretlerimizin hikmetli sözlerinden. Allahu Teala Hazretleri Sure-i Maide'de ayet-i kerime. Ayet yedi. Evet. Vezkuru ni'metallahi. Allah'ın nimetini hatırlayın. Aleyküm Allah Teala bu kadar nimeti var. Nefes alıp gözümüz açık. Kör değil, ama değiliz. Ayaklarımız tutuyor, yürüyebiliyoruz. Topal değiliz. Kollarımız yerinde her şey. Ağzımız, burnumuz yerinde hep nefes alıp veriyorsun. Ağzından yemeğin tadını alıyorsun. Ve mîthâkahüllezîne vâthakakum bih. Allah Teala size vaat etmiş olduğu şeyleri. Siz o vakit dediniz ki semi'na ve ata'na. Biz işittik ve itaat ettik. Yani Allah Teala bize nimetten verdi. Kesinlikle Rabbim hep senden geldi. Yani Allah-u Teala'nın vermiş olduğu nimete şükretmek lazım. Beğenmemek olmaz. Vettekullah. Allah'tan korkun. İnnallâhe alimun bizâti sudur. Allah-u Teala her sadırlarda olan her şeyi biliyor Allah-u Teala. Kalpten geçse bile, beyinden geçse bile. Ne yapacak? Allah-u Teala nimet vermiş. Elhamdülillah Müslümanız, namaz kılıyoruz. Bize bu nimeti Allah verdi. Ya vermeseydi? Ya bundan mahrum kalsaydık? Ona çok dikkat etmek lazımdır. Bu yolda ölmeye geldik, okumaya devam. Yani okumaktan bıkmak yok. İlimle birlikte Mevla'ya yönelmen de artıyorsa bil ki o zaman gerçek alim olmaya gidiyorsun demektir. Evet. Cehalet ala vezni rezalet. Yani cehalet rezalet vezni üzeridir. Bilgisizlik rezilliktir. Herkesin bilmesi lazımdır. İlmihal bilgisi, namaz nasıl kılınacak? İşte Subhaneke, Besmele, Fatiha, sıra, rekat okunuşlarını hepsi onları bilinecek, tekrar edecek.
Evet. Kendini, hanımını, çocuğunu seviyorsan Arapça oku. Yani Efendi Efendimiz bu kadar ileri gidiyor ki diyor ki anne karnındaki çocukları bile okutun. Hatta başka bir sözü var. Ben bu işin bilseydim, tarikatın bu kadar güzel, zevki, zevkli olduğunu bilseydim annemin karnındayken alırdım. Ki mümkün değil almasın ama yani bu işin bu kadar ehemmiyetli olduğunu göstermek için. Öleceğim zaman son nefesim kalsa size yine okuyun derim. Okuyun, okuyun, okuyun o kadar. Çünkü niye? İlk emir zatı ikra ismi rabbikellezî halak. O. O geldiği için okumak lazım. Okumakta çok fayda var. Biraz fıkıh. Ne okuyacağız? Tefsir, hadis, ali, akaid, ilmi fıkıh, tasavvuf hepsi okunacak. Hadis ilmi hepsi okunacak. Tek bir tanesi değil ki. En büyük ilim şeriat ilmi. El ilmu e'le ruteb. Bu hadis-i şerif İsmailağa Camisi'nin, İsmail Efendi Camisi'nin kürsüsünde yazıyor. Mihrap tarafında solda, kürsüde. El ilmu ilim nedir? E'le ruteb en yüksek ismi tafdil olduğu için en büyük rütbedir. Onun daha büyük ilim yok. Daha önde, önden başka rütbe yok. Evet. Evet. Cehalet yakışmıyor insana. Sana yakışmayandan kaçacaksın. Evet. Suç bizdedir. Medrese yolunu unuttu. Şimdi bu pandemide oldu. Millet kimse gelmiyor, gitmiyor. Halbuki yani dikkat etse maske, mesafe, okumaya şey yapsa, heves olsa gene illa okur, kitap karıştırır, ilmihal bilgisi. Efendi Hazretlerimiz diyor, ben Ömer Nasuhi'nin ilmihali üç sefer bitirdim, hatmettim. Siz de aynı şekilde okumamız lazım. Takip etmek lazımdır. Hayat şudur budur diyerek kaçmayın. Okumaya başlayın. Okumak lazım. Ramazan-ı Şerif geliyor. Şimdi herkesin bir hatem etmesi lazım. Önümüzdeki cumartesi akşamı kandil, Berat, Berat gecesi. O gece yüz rekat namaz var. Şimdi millet kılmak için daha hocam bunun kısası yok mu? Şöylesi yok mu? Kılalım ya. O gece sabaha kadar otur. Evet. Ya Rabbi hocalarımızı çoğalt. Hoca çok olursa ondan okuyan çok olur. İstifade eder ilminden, amelinden bakar, şey yapar, e, istifade eder. Sabır ve kanaat ver ya Rabbi, çok hoca ver bize. Bunlar da yazın yağan kar gibi etme. İlmin kıymetini bilir, bilmek nasip ediyor. İlmin, ilmin kıymeti önemli. Amel edecek, yapacak, yaşayacak. Evet. Şeytan da büyük halimde ama ne yaptı? Allah Teala kibretti ve kibrinden dolayı kaybetti. Evet.
Bildiğin kadar, öğrettiğin kadar Resulullah'ın varisisin. Burada bir sözü vardı. Evet, her hoca bir tane. Her hocanın vazifesi aynı peygamber vazifesidir. Haşa, hoca peygamber olamaz ama o peygamberin vazifesini tebliğ, irşat vazifesini yaptığından dolayı o vazifededir yani. Peygamber değildir. Onun varisidir. Onun varisi olduğu için de önemli. Yani herkes müftü, vaiz olamaz ama en azından dinini bilecek kadar şey olması lazım. Ne olacak? İnsan ölünceye kadar hem hoca hem de talebe olmalı. Millet işte biz de işte. Millet eğlencede biz de ilimde olacağız. İlim okuyacağız illa. Cahil evladın olacak yerde hiç olmasan daha iyi. Cahil arkadaşın olacak yerde hiç olmasan daha iyi. Evet. Pişman olanla olmayan bir değil. Pişman olan okumuş gibidir. Bir de okursa ne, ne iyidir. Osmanlı'yı ne kadar övsek, methetsek bitiremeyiz. Niye? Çünkü ilmi hiç bırakmadılar. Ya ilmi hiç bırakılmadı. Üç şey lazım cemaat-i müslimin: ilim, amel, ihlas. Nedir? Şeriat üç saç ayağı üzeri kuruludur. Bunlar da ilim, amel, ihlastır. İlim hocalardan öğrenmekle. Bak hocana gidip öğreneceksin. Ağzından alacaksın, diz çökeceksin. Rahle-i tedrisattan geçeceksin. Kitaplardan okumakla kazanılır ilim. Amel de bildiği ne biliyorsa duyduğunu yapacak. Ve ihlas da sırf bunu öğrenmesi için tarikat lazım ve yaptığı şeyi de sırf Allah rızası için yapacak. Hiçbir şey riya falan bir şey katmayacak. Bir harf öğretmeye bak. Ya. Rabbimize çok şükredelim. Bu işin şeriatını anlatan var. Kendinize kalsa elli beş senede anlayamazsınız. Evet, İmam-ı Rabbani olmasa neredeyse kaybedeceğiz sünnetleri. Mektubatsız hoca olmaz, silahsız askere benzer. Mektubat o kadar önemli. Cephedeki askerin silahı gibidir mektubat.
Vay be. Risale-i Kudsiyye okuyoruz. Efendi Hazretlerimiz Risale-i Kudsiyye için Mevla'dan ilhamı Rabbani'dir. Görüyor musun? Mektubat olmasaydı neresi Mevla'yı bulamayacaktık. Yani onun hakkında malumatımız olmayacaktı. Ta gider de gider. Oho. Efendi Hazretleri'nin ilim bahsiyle alakalı iki yüz altmış. Efendi baba iki saatlik yolda hadis-i şerif olduğunu bilsem giderim. Sırf onu öğrenmek için diyor. Ya. İyi baba olmak isteyen çocuğunu hoca yapsın. Okusun, öğrensin. Allah-u Teala rızkını kefil hiç ummadık yerden onu rızıklandıracak. Kimin nereden ne yediği belli değil. Ulûm-u şeriat, şeriat ilimleri hem dünyada hem de ahir, hem dünyada vali eder hem de ahirette de aynı şekilde vali eder. Bu kadar önemli ya. Şeriat ilmi. Şurada Lokman Hekim'in oğlunun nasihatı vardı. Onu koyduk buraya. Kaldı. Evet. Bir adam ee, sebepsiz yere gülüyor, öfkeleniyorsa bir anda, öfkesi bir anda geliyorsa bu adamdan uzak duracaksın. Sefih adamdır. Faydasız söz söyleyen, yani hiç lüzumsuz, gereksiz, ortada boş konuşan, herkese güvenen, Allah'a güveneceksin. İnsana dayanma ölür, ağaca dayanma çürür. Yalnız Allah'a güven, dayan. Ne çürür ne ölür. Lüzumsuz, hiç gereksiz yere fuzuli soruyorsun. Adam illa merak ediyor, merak ediyor, öğrenecek. Yani lazım olduğundan değil, gerekli olduğundan değil de do, bir de dostun düşmanı bileceksin. Şu anda şeriatın çok düşmanı var. Şeriatın çok düşmanı var. İnsan farkında olmuyor. Yerli gavurlar var. Ya içeriden Müslümanları bitirmeye çalışıyor. Anlamıyordu onu insan, Müslümanlar. Ondan sonra uğraş dur. Evet. Dua ile bitirelim. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, bakmadım ona. Ben şimdi ne var? Hmm. Dört tane hatim var. Yirmi tane Ee, yirmi tane Yasin var. Salavat-ı Şerifeler ve La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu bin tane okumuş. Bin İhlas var. on bin kelime-i tevhid. Salaten Tüncina var. iki yüz ayet-el kürsü, beş de Yasin, yirmi beş Yasin yaptı işte. dört hatim bunlarla beraber. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve azabennar ve edkhilna cennete ma'al ebrar ya aziz ya gaffar ya Rabbel alemin. Ve ufu anna ve gfir lana ve erhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin ya erhamer rahim ya erhamer rahimin. Ya erhamer rahim ya Rabbi azam okumuşan dört hatimden ve diğer eski evlat tesbihlerin zikirden hasıl olan sevabı yirmi beş Yasin'le beraber hasıl olan sevabı evvelen bizzat Hace-i Kainat Hulasa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in aziz münevver mutahhar tayyibelerine saniye bütün Peygamber Efendimiz ruhuna, sahabe-i kiramın, ensar-ı muhacirin, tebi tabi'in, eğmi müştehidin, müfessirin, muhaddisin, fukaha, kurra, tullab, huffazı bil cümle, hamele Kur'an ruhuna, silsile-i şerifimize, tarikat alimizin meşayih ve müntesip ihvanlarımızdan, analarımızdan, babalarımızdan, abacı, akrabayı tarikatımızdan, üzerlerimiz hakları tereddüt eden zerre kadar da olsa ili kanlarına alakadı mâtem indallah cümlesine hibe ve ediksen vasıl ile hakkımızı en, en hayırlısını ihsanı bu hatmi şerif okuyan kardeşimizin bir cümle, bir cümle geçmişin ruhuna, bağhusus bu hatmi şerif okuyan kardeşimizin de öztürk ailesinin de hayırlı gelin olma, almalarını nasip eyle ya Rabbi. Dini mübin İslam'ı ila yevmil kıyam payidar tarikat alimizi muhafaza ile sevgili mürşidimiz Efendi Hazretleri sağlık, sıhhat, afiyet, ömürlerine bereket, vücut şefi, acil kâmil şifa ihsan eyle. Onun elinden seyri sülümüzün itmamı nasip kendisinin cümlemizi afat-ı semaviyeden vardığını muhafaza hakkımızdan hayırlısını ihsan eyle. Bizden hayır dua isteyen kardeşimiz dünya ve ahiretlerine muamele hayırlı murat varsa kendine ihsan eyle. Fakir kullarını hazine gaybından merzuk kılıp haramlardan beriyle haram meşgalerini muhafaza eyle. Bizden hayır dua isteyen kardeşlerimiz dünya ve ahiretlere muamele ya Rabbi. Cümlemize hüsnü şehadet, imanı kamil ve şehitlik mertebesi nasip eyle. Öldüğümüz arkamızdan bir Fatiha okuyacak nesil bırakmak nasip eyle. Evlatlarımızı imansız Kur'ansız namazı üzere kafir hasta olsun sen muhafaza eyle. Cümle ümmeti Muhammed evlerine huzur, sevgi, muhabbet, bereket, ihsan eyle. Karı kocası muhabbet, sevgi, atar eksilmesin sen muhafaza eyle. İhvanımızdan cemaatimize hasta kardeşlerimiz varsa Sadık amcaya, İbrahim abi kayınvalidesine kadar hasta kardeşlerimiz varsa hepsine Şafi ismin hürmetine şifa nasip eyle. Dertli olan devada boşluk dadan aşağı şanda handan eyle ya Rabbi. Dünyamızı, ahiretimizi muamele, vatanımızı her türlü hain şerrinden sen koru, askerimize, polisimize yardım eyle. Onları masum zafer galip eyle. Cümlemize razı ahlak-ı Muhammed'i ihsan eyle ya Rabbi. Allahümme inna nes'elüke tamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime ila şerefin nebi ve alihi ve ashab-ı meşayihine kâfene ve khassa. El Fatiha.